Merhaba, Yeni Hayat YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız kumar bağımlılığına düşmüş ve bu, bu kumar bağımlılığına kurtulmak için mücadele eden insanlara destek olmak için kuruldu. Her gün milyonlarca insan kumar bağımlılığıyla mücadele ediyor. Kimi zaman sessiz çığlıklarla, kimi zaman gözlerindeki umutsuz bakışlarla. Ancak biz buradayız. Biz Yeni Hayat olarak kumar bağımlılığına düşenlere bir el uzatıyoruz. Her birimiz karanlık bir geçmişten aydınlık bir geleceğe geçişi anlatıyoruz. Acıları, zorlukları, kırılmaları. Bütün bunları yeni bir hayatın temelleri ve deneyimleri olarak görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki her karanlık gecenin ardından bir şafak vardır. Bugünkü röportajımızı Hatay'dan Zeynel abiyle yapacağız. Zeynel abim hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bir de e, yanımızda bugün ayrıca Hüseyin abimiz var. E, Hüseyin abimiz de bayağı bir uzaktır kendisi. O da aramızda. O da katılacak söyleşimize, sohbetimize. Hüseyin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkürler.
E, Zeynel abi kısaca kendini tanıtır mısın?
İsmim Zeynel, Hataylıyım. otuz beş yaşındayım. Özel bir şirkette yönetici olarak çalışmaktayım. Yaklaşık yedi yıldır bu kumarın içindeyim.
E, Zeynel abi, kumardan önce Zeynel kardeşimiz, Zeynel abimiz nasıl bir insandı? Bu yedi yıl öncesi.
Çok mutlu bir hayatım vardı. Her şeyi yapabiliyordum. Gezebiliyordum, yiyebiliyordum, içebiliyordum. Her şeyi yapabiliyordum. Aileme, eşime, dostuma vakit ayırabiliyordum. Ama şu an öyle bir hayatım yok.
İlk kez nasıl kumara bulaştınız ve kaç yıl kumarın içinde kaldınız?
Bir arkadaşım yüzüne bulaştım. Arkadaşım oynarken görmüştüm. Ee, kazandığını söylüyordu hep. Kaybettiğinden hiç bahsetmiyordu. Ben de hep böyle olduğunu sandım. Kendisinin kazandığını görünce ben de bulaştım. Ben de oynadım. İlk zamanlar ben de kazanıyordum. Sonradan bu illetin kaybettiğini, kaybettirdiğini gördüm. Ben de bu çıkılmaz yola girdim.
Ee, teşekkür ederiz e, Zeynel abim. Ben buyur Hüseyin abi, sözü size bırakayım. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var Alparslan abi, ben de bir soruyla devam edeyim.
Buyur abi, siz, sizi dinliyoruz.
Zeynel abi, toplamda kaç para kaybettin ve bu kayıpların etkisi nasıl oldu?
Hüseyin abim yaklaşık iki milyona yakın bir kaybım var. Bunların içerisinde eşimin ziynet eşyaları da dahil. iki milyona yakın bir kaybım var. Bu, bunların etkisi çok kötü oldu. Psikolojik, manevi, çok çok kötü etkiler oldu bende.
Peki Zeynel abi, ailen kumar oynadığını öğrendiğinde nasıl tepki verdi sana?
İlk başlarda ilk söylediğimde ben ailemin karşısına üç kere bu kumar bağımlılığıyla çıktım. İlk söylediğimde çok ciddiye almadı. Aslında ciddiye almadılar değil, çok e, basit bir borcum olduğundan dolayı hani bunun gerisi gelmeyeceğini, ben onlara işte bir daha e, borçlarım kapanırsa bir daha oynamayacağımı söyledim. Ama e, ikinci kez karşılarına çıktığımda çok sert tepkiyle karşılaştım. İkinci kez karşılaştığımda, karşılarına çıktığımda beni dövdüler. Bildiğiniz dövdüler. otuz iki otuz üç yaşlarındaydım o zamanlar. Beni dövdüler. Annem ve ablamdan dayak yedim bu kumar yüzünden. Eşim terk etti eve. Çocuklarımı göremez oldum. Üçüncü kez karşılarına çıktığımda bu sefer boşanma davası açıldı. Şu an Yeni Hayat sayesinde inşallah yuvamı kurtaracağım. Eşim boşanma davasından vazgeçecek, yuvamı kurtaracağım inşallah. Hala bana kızgınlar, hala bana öfkeliler. Ama Yeni Hayat grubu sayesinde inşallah kurtaracağım yuvamı.
Peki Zeynel abi, maddi ve manevi kayıpların nelerdir?
Maddi olarak dediğim gibi bir buçuk milyona yakın e, kaybım var. E, bir beş yüz bine yakın da ziynet eşyası kaybım var. Maddi olarak bunlar. Manevi kaybım, eşim benimle konuşmuyor, boşanma davası açmış vaziyette. Ailem bana tepkili. Yakın çevrem olsun, yakın arkadaşlarım olsun, uzak arkadaşlarım olsun, iş arkadaşlarım olsun, kimse benimle konuşmuyor. Artık telefonum hiç çalmıyor. Bankalar hariç beni arayan yok. Hiç arayan yok. Daha ne olsun ki? İnsan daha nasıl bir hayat yaşayabilir ki? Yani eşini, dostunu kaybeden insan nasıl yaşayabilir ki? Yeni Hayat grubu sayesinde beni çok iyi karşıladılar. Ben bu işten kurtulmayı çabalarken YouTube'da Yeni Hayat kanalının videolarıyla karşılaştım. Etkilendim oradaki videolardan. Telegram grubuna katıldım. Oradaki abilerim beni çok güzel karşıladılar.
Ben, bana bunun nasıl bir şey olduğunu, hastalık olduğunu, nasıl bir hastalık olduğunu anlattılar. Bana sahip çıktılar. Eşimden, ailemden, çevremden görmedim. Sevgiyi onlardan gördüm. Yeni Hayat grubu bana bir el uzattı. Ben şu anda e, eşimle aram bozuk olsa dahi inşallah Yeni Hayat grubu sayesinde düzelteceğim. Ben çevrem, kaybolan çevremi Yeni Hayat sayesinde tekrardan kazanacağım inşallah.
Peki Zeynel abi, en zor veya en acı çektiğin anı bizlerle paylaşabilir misin abi?
En zor anım altı Şubat depreminden birkaç gün önceydi. Ben yine e, kumara bulaşmıştım. Bu ikinci kez ailemin karşısına çıkma olayı olacaktı. Çok kötü bir geceydi benim için. E, depremden birkaç gün önce. Sabahına işte aileme durumu söyleyecektim. İşte benim yine borcum var. Ben e, yine illete bulaştım, kumara bulaştım diye açıklayacaktım. Ama ailemden hani güzel bir tepki beklemiyordum açıkçası. Ama çok kötü de bir şey beklemiyor, beklemiyorken eşim evi terk etti. Çocukları aldı, evi terk etti. Sonra ailem geldi. Ailem geldi, hani eşim terk etmiş, çocukları almış gitmiş, beni teselli etmesini beklerken ben dayak yedim. Beni dövdüler. Benim en kötü gecem o geceydi. En kötü sabahım da o, o sabah oldu. Ben yine bak söylüyorum, o gün e, kuma, e, kumarı bırakmak için Kur'an'a el basmama rağmen tüm borçlarımı kapattılar. Bak ben ikinci kez karşılarına çıkıyorum, dayak yiyorum, sonra tüm borçlarımı kapatıyorlar. Ben yeminler ediyorum, Kur'anlara el basıyorum. Benim borçlarımı yine kapattılar ve ben yine düştüm. Üçüncü kez düştüm. Üçüncü kez düştüğümde eşim bana boşanma davası açtı. Ailem yine tepki koydu. Bana Yeni Hayat grubu el uzattı. Ben bu illetten nasıl kurtulurum, bu kumardan nasıl kurtulurum diye gezerken YouTube'da Yeni Hayat kanalını buldum. Yeni Hayat kanalında Telegram sayfalarını buldum. Orada linke tıkladım. Hayatım yüz seksen derece değişti. Bunun ne olduğunu ben, bu illetin, bu kumarın ne olduğunu ben Yeni Hayat sayesinde öğrendim. Nasıl kurtulacağımı Yeni Hayat sayesinde öğrendim. En kötü gecem, en kötü sabahım oydu.
Peki Zeynel abi, kumar bağımlılığıyla mücadele etme kararı nasıl aldın? İlk adımların nelerdi?
İkinci kez ailemin karşısına çıktığımda dayak yedikten sonra ben tekrar üçüncü kez ailemin karşısına çıktım. Yine aynı şekilde eşim bu sefer çok tepkili bir şekilde kaçtı gitti evden. Ve çok sürmedi, evden gittikten üç gün sonra boşanma davası açtı. Boşanma davası açtıktan sonra ben E-Devlet'te dava sorgulamada onu gördükten sonra çok kötü, yani ailemden yediğim dayaktan daha kötü bir şeyle karşılaştım. Yani böyle bir darbe yedim ki, yani kimse bana vurmadı ama yerlerdeydim boşanma davasını görünce. Sonra oturdum dedim, yani bu nedir? Bu kumar nedir de ben bırakamıyorum. Ben bu öyle şeylerle karşılaşıyorum. Dedim, YouTube'da gezinirken Yeni Hayat'ın YouTube kanalını buldum. Oradaki videoları izledim. Bilinçlendim. Sonra bunun yetmeyeceğini, Yeni Hayat Telegram grubuna git, gelmem gerektiğini düşündüm. Gittim Yeni Hayat Telegram kanalına. Oradaki abiler, ablalar her şeyi anlattı. Bilinçlendim. Yeni Hayat bana yeni bir hayat sundu.
Peki Zeynel abi, ailen ve çevren durumu nasıl karşıladı? Destek aldın mı Zeynel abi şu aşamada?
Ben daha önce Yeşilay desteği aldım. Yeşilay desteğim yarım kaldı. Yeşilay desteğim yarım kaldı. Ondan sonra tekrar üçüncü kez düştüm. Yeşilay desteğim yarım kalınca üçüncü kez kumara düştüm. Üçüncü kez kurama, kumara düştüğümde ailem dedi ki ne oluyor sana? Yani neye neden sürekli tekrarlıyorsun? Eşim zaten tepkisi aynıydı. Tepkisi farklı değildi. Çekti gitti, çocukları aldı gitti, boşanma davası açtı. Eşim bana dedi ki ne oluyor sana? Nedir bu da sen sürekli düşüyorsun? Yeni Hayat'ın Telegram grubundaki abiler ve ablalarla görüştürdüm ailemi. Ailem orada bilinçlendi. Bunun ne olduğunu orada anladılar. Bunun hastalık olduğunu oradan, orada anladılar. Sonra eşimle yalvar yakar kapılarında yattım. Gece demedim, gündüz demedim, kovma demedim. Yani değnekle kovalandım, yine gittim. Yine gittim. Telegram grubuna gel ne olur şuradaki abiler ablaları bir dinle bana, benimle yine boşan dedim kendisine. O da geldi. O zaman anladılar. Kumarın ne olduğunu o zaman anladılar. Bunun bir hastalık olduğunu o zaman anladılar.
Ailemin tepkisi hep yüksekteyken Yeni Hayat Telegram grubundaki abilerin, ablaların telkinleriyle o zaman anladılar kumarın ne olduğunu. Şu an orada aldığımız önlemler sayesinde ben uzağım, ailem, eşim çok bilinçli. Şu an çok bilinçliler. Bana karşı, kumara karşı.
Peki Zeynel abi, kumar bağımlılığı, bağımlılığını bıraktıktan sonra neler hissettin? Hayatında ne gibi değişiklikler oldu? Onun olumlu anlamda.
Olumlu anlamda şöyle değişiklikler oldu. Ailem artık benim e, kumar bağımlılığımın hastalık olduğunu bildiklerinden dolayı bana daha ciddi yaklaşıyorlar. Benim bu illete düşmemem için. Beni bu e, kendi irademle oynadığımı düşünürken artık kendi irademle oynamadığımı düşündükleri için daha güzel yaklaşıyorlar. Daha önlemli yaklaşıyorlar, daha ciddi yaklaşıyorlar. Yani hani ben e, kendi iradenle oynuyorsun, sen işte istemesen oynamazsın diyen ailem, he, sen hastasın, biz sana artık hastaymışsın gibi davranalım. Eşim de aynı şekilde. Sen bir hastasın, biz sana hastaymış gibi davranacağız artık. Sen eskiden biz sana düşünürken sen iradenle oynuyorsun. Sen istesen bırakırsın, sen bunu bilerek yapıyorsun diyen ailem artık sen hastasın Esat, biz sana ona göre davranacağız diyorlar.
Peki Zeynel abi, tedavi süreci ve rehabilitasyon süreci nasıl ilerledi? Bu zorluklarla nasıl başa çıktın?
Tedavi sürecinde kumarı bırakma e, sürecinde şöyle ilerliyorum. Psikoloğa gidiyorum. Psikoloğa neden gidiyorum? Yani bugünün ekonomik, Türkiye ekonomisi şartlarında iki milyon bir kaybım var. Ben bunları her gece düşünüyorum. iki milyon şu an olsaydı neler yapardım neler diye düşünürken ben uyuyamıyorum. Gidip ben bunun tedavisini alıyorum psikologdan. Ama kumarı bırakma tedavisinde Yeni Hayat'ın Telegram grubunda anlatılan önlemlerle birlikte bırakıyorum kumarı. Kumarı bırakmanın tedavisini Yeni Hayat Telegram grubunda alırken bana bu zamana kadar manevi zararını psikolog eşliğinde alıyorum.
Peki Zeynel abi, şu anda kumar bağımlılığıyla ilgili neler yapıyorsun? Kendini nasıl motive ediyorsun?
Şu an benim e, kumarda e, ilgi alanım futboldu. Sadece bu futboldu. Asla izlemiyorum. Asla. Hiçbir şey takip etmiyorum. E, ondan kalan boşluğu ne yapıyorsun Zeynel dersen, spor yapıyorum. E, yürüyüş yapıyorum sürekli. Hayatımda yapmadığım şeyleri yapıyorum. Ne yapıyorsun dersen, iki buçuk yaşında çocuğum var. Ben iki buçuk yaşında çocuğumun ne za-, ne zaman doğduğunu, ne zaman büyüdüğünü bilmiyorum. Sünnetini hatırlamıyorum. Onlara vakit ayırıyorum. Onlara zaten vakit ayırınca zaten bir zamanın kalmıyor. Ben tüm hayatımı kumara vermişim. Ben şu an aileme verince zaten kumar bağımlılığından tedavimin, tedavime ek olarak aileme vakit ayırıyorum.
Zeynel abi o bir daha onu tekrar eder misin? İki buçuk yaşına kadar onu bir daha tekrar edersen.
İki buçuk yaşında çocuğum var. Ben onun doğum zamanıyla onun iki buçuk yaşına gelen şu süre zarfında çok yoğun oynuyordum. Benim en yoğun oynadığım vakit zaman bu zamandı. Ben onun doğum tarihini, doğumunun ne zaman olduğunu, ne şekil olduğunu, sünnetinin ne zaman olduğunu, ne bileyim işte geceleri ağlıyor muydu, çok ağlıyor muydu, gazı çok var mıydı, ben hatırlamıyorum bu çocuğun. Hiçbir şeyini hatırlamıyorum. Şu an ona vakit ayırıyorum.
Burayı ikinci sefer tekrar etmememin sebebi işte bu beyin hastalığı. Yani bak evinde canın ciğerin evladının nasıl olduğunu bile, nasıl büyüdüğünün farkına varmadığını öğretir.
Evet.
Bu ibretlik bir durum.
Evet.
Onun için iki kere tekrarlattırdım burayı. Buyur Hüseyin abi, devam edin abi.
Teşekkürler Alparslan abi. Kumar bağımlılığıyla mücadele edenlere ne gibi tavsiyelerde bulunursun Zeynel abi?
Şimdi çok basit olacak ama bırakın diyeceğim. Tabii bunu dolduracağım arkasında. Şu gün şu vakit bırakın. Vay benim şuraya ödemem var. Ya yapamazsın. Yapamazsın. Şuraya borcum var. Ben onun için oynuyorum. Yapamazsın. Onu yapamazsın. Bizler denedik. Sizler denediniz. Yapamazsınız. Bugün şu vakit bırakın. Sonra YouTube'a gelin. Yeni Hayat'ın YouTube kanalındaki videoları izleyin. Sonra gelin YouTube, e, Telegram kanalımıza gelin. Telegram kanalındaki abileri dinleyin. Ailenizden destek alın. Aileden destek almazsanız bu işte başarılı olamazsınız. Asla başarılı olamazsınız. Ben ailemle söylemeyeceğim ama ben bunu bırakacağım, irademle bırakacağım, yapacağım yok. Hacca gitmiş adam hacda otelde oynamış ya. Sabah tavaf etmiş, akşam gitmiş kumar oynamış.
Ailenizden destek alacaksınız. Yeni Hayat Telegram grubuna geleceksiniz. Yeni Hayat'ın kanalına, YouTube kanalına geleceksiniz. Abone olacaksınız. Oradaki videoları izleyeceksiniz. Bilinciniz artacak. Arkadaşlar, bu iş çok ciddi. Buna yeni başlayan insanlar ya ben bırakırım, ben bağımlı olmam diyor. Ama olacaksınız. Kimisi üç ayda bağımlı olur, kimisi altı ayda bağımlı olur. Hepiniz a-, bağımlı olacaksınız. Ya ben yeni başladım, öyle zevkini oynuyorum. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Bu siz bağımlı olasınız diye zaten algoritma, çeşitli algoritmalarla yapılmış bir şey. Ya ben altı aydır oynuyorum, ben öylesine zevkini oynuyorum. Yok. Bağımlı olduğunun ilk başta farkına varmıyorsun zaten. Nasıl ki paran bitiyor, nasıl ki maaşın hepsini bir gecede veriyorsun, o zaman farkına varıyorsun. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Yeni hayata gelin, yeni bir hayata başlayın. Boşuna yeni hayat değil bu grubun adı.
Peki Zeynel abi, gelecek planları ve hedeflerin nelerdir?
Gelecek planlarım kumarsız bir hayat öncelikle. Kumarsız bir hayat olacak. Ve her şeyimle aileme teslim, mutlu, mesut bir hayat istiyorum. Nasıl olacak bu? Tabii ki de yeni hayat sayesinde olacak. Tabii ki de yeni hayatın önlemleri sayesinde olacak. Söylersen, mal mülk olarak sorarsan bir ev almak istiyorum. Bu benim kumarın içindeyken asla kurduğum bir plan değildi. Ama ne zaman ki yeni hayata geldim, şurada bir doksan günlük bir sürecim var. Ben şu an onun hayalini kurabiliyorum arkadaşlar. Ben şu an onun hayalini kurabiliyorum. Kumarın içindeyken kuramıyordum. Nasıl bırakacağım diyordum ama sabah yine oynuyordum. Akşam yine oynuyordum. Nasıl bırakacağım ben bunu diyordum. Ev, araba hayaldi ya. Bir çöp hayaldi. Ben çocuğuma bez alamadığım günler oldu ya. Bez alamadığım günler oldu. Ailem bunun farkına vardı. Bez parasını verdi. Ben gittim gene kumara yatırdım. Ama ben şu an ev alma hayali kuruyorum. Ama üç sene, ama beş sene, ama iki sene.
Peki Zeynel abi, Yeni Hayat YouTube ve Telegram kanalımız hakkında neler söylemek istersin?
Ben burayı şöyle yorumluyorum. Daha önce kumarı bırakmak isteyen arkadaşlar vardır elbet. Bırakıp bunu deneyip bırakamayan arkadaşlar var. Arkadaşlar, ne yaptıysanız yaptınız bu zamana kadar. Ne denediyseniz denediniz, bırakamadınız, buraya geldiniz. Bu son durak. Bu, bu son durak ya. Buraya da gelip hala bırakamıyorsanız kusura bakmayın, yanlış yapıyorsunuz demektir.
Yeni Hayat gerçekten son duran son otobüsü, bizi bu kumardan kurtarıp başka bir otobüse, mutluluk otobüsüne bindiren bir grup. Biniyorsun bu otobüse, mutluluğa gidiyorsun. Oradaysan seni böyle kısır döngünün içinde döndürüyor seni. Yeni Hayat boşuna yeni hayat değil. Adı bu grubun boşuna yeni hayat değil. Gerçekten yeni hayat. Ben bu gruba geldim geleli yağan karın nasıl yağdığını fark ediyorum. Ben aylardır gittiğim marketin içinin ne kadar farklı olduğunu fark ettim ya. Ben gidiyordum, ekmek alıp çıkıyordum. Başka bir şey bilmiyordum. Eşim beni şimdi markete yolluyor. Şunu alır mısın diyorum. Aa, orada o da mı satılıyor diye söylüyorum şu anda. Yeni hayata geldim, ben bunun farkına vardım ya. Aldığım bisküvinin ne kadar fiyatına bakıyorum artık. Bilmiyordum ki, böyle ot gibi yaşıyordum. Yeni hayata gelin arkadaşlar. Bu işin şakası yok. Yeni Hayat YouTube kanalına gelin, Telegram kanalına katılın. Bu işin şakası yok. Abileri dinleyin. Teşekkür ederim.
Bu röportajın Yeni Hayat YouTube ve diğer sosyal medya hesaplarımızda paylaşmasına onay veriyor musun Zeynel abi?
Veriyorum, evet.
Teşekkürler Zeynel abi. <clears throat> Bugün burada bir kumar bağımlısıyla gerçekleştirdiğimiz samimi röportajın sonuna geldik. Zeynel, röportaj için teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, buyur Alparslan abi, sen devam edebilirsin abi. Buyur abi.
Senin de Hüseyin abim ağzına yüreğine sağlık abi. Teşekkür ederim abi.
Kumar bağımlılığı insanoğlunun karşılaştığı en zorlu sınavlardan biridir. Ancak umut her zaman vardır. Enseyi karartmamak gerek. Her an yeni bir başlangıç yapabilir, kendi hikayenizi yeniden yazabilirsiniz. Biz Yeni Hayat olarak sizlerin yanında olduğumuzu hatırlatmak isteriz. Ne zaman ihtiyacınız olursa bizler buradayız. Unutmayın ki her geçen gün daha güçlü, daha cesur ve daha umut dolu olma şansına sahibiz. Bu röportajı izlediğiniz için teşekkür ederiz. İçinizdeki ışığı yakmayı unutmayın ve hayatınızı her adımınızda sevgi ve umutla doldurun. Yeni bir başlangıç için hazır mısınız? Biz her zaman buradayız. Sevgi ve umutla kalın.